Bu video içinde bir umut tomurcuğu taşıyanlara, zamanı geldiğinde açacak bir güzelliğe sabırla bakanlara sesleniyor. Düşündün mü hiç? Gonca, açılmayı bekleyen bir güzellik demektir. Henüz tam açmamış bir çiçek gibi içinde saklı bir zarafeti ve tazeliği barındırır. Bugün birlikte Gonca ismini incelerken bu ismin yalnızca bir isim olmadığını, ruhumuzun tazelenmeye ve açılmaya hazır halini temsil ettiğini göreceğiz. Hazırsan birlikte içsel güzelliklerimizin tomurcuklarını fark etmeye başlayalım. Gonca ismi Farsça kökenli bir isimdir. Farsça Gonca kelimesi tomurcuk anlamına gelir. Osmanlı Türkçesinde de Gonca olarak kullanılmış ve Türkçe'ye aynen geçmiştir. Günümüz Türkçesinde artık öz Türkçe gibi kullanılmakta ve Türkçeleşmiştir. Sözlük anlamları arasında tazelik, güzellik ve zarafet, henüz açılmamış ama umut vadeden hal bulunur. Gonca, doğanın bize sunduğu sabırlı bir mucizedir. Bekler, gelişir ve zamanı geldiğinde bütün güzelliğini sergiler. Gonca, henüz tamamlanmamış ama olgunlaşmaya yakın bir güzellik demektir. Bu ismi taşıyan kişiler genellikle içinde sürekli gelişen bir potansiyel barındıran, güzelliği sade bir zarafetle taşıyan, sabırlı ama heyecanla olgunlaşmayı bekleyen, içsel olarak sürekli tazelenmeye açık kişilerdir. Bir gonca, hayatın sunduğu her anı bir gelişim fırsatı olarak görür. O, sabırla kendi zamanını bekler ve zamanı geldiğinde içindeki güzelliği dünyaya sunar. Gonca ismini taşıyanlarda gizli bir enerji ve potansiyel bulunur. Kendini ifade etmek için doğru anı beklerler. Sabırlıdırlar fakat derinlerde bir coşku taşırlar. Genellikle iç dünyalarında canlılık, dış dünyalarında ise sakinlik barındırırlar. Hayatlarında yeni başlangıçlara ve tazelenmeye açıktırlar. Bir gonca, olgunluğa doğru yol alırken bile tazeliğini korur. Serin bir bahar sabahı düşün. Toprak yeni uyanmış. Ağaçlar uykusundan silkiniyor. Bir çiçek tomurcuğu, gonca, dalında sakince bekliyor. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte yavaşça açılmaya başlıyor. Ne acele ediyor ne de geri duruyor.
Zamanı geldiğinde tüm güzelliğini dünyaya sunmak için hazır. Tıpkı Mevlana'nın o derin ifadesinde olduğu gibi, hamdım, piştim, yandım. Gonca da önce hamdır, içinde saklı potansiyeli taşır. Zamanla pişer, olgunlaşır, güçlenir, güzelleşir ve en sonunda içindeki güzelliği cömertçe dünyaya sunar. Kendi ışığında yanar, parıldar. Gonca ismi tam da budur. İçindeki güzelliği sabırla olgunlaştırmak ve zamanı geldiğinde dünyaya sunmak. Hamken pişip yanmak ve böylece kendini bütünüyle var etmek. İslam'da doğanın ve özellikle çiçeklerin güzelliği Allah'ın sanatının bir yansıması olarak kabul edilir. Her açan çiçek, her tomurcuk bir kudret delili olarak görülür. Gonca ismi bu anlamda yaratılışın mucizesini ve insan ruhunun da tıpkı bir gonca gibi zamanla olgunlaşarak güzelleşmesini simgeler. Tasavvufi bakışta ise Gonca, insanın kalbinin açılması, ilahi güzelliğe yönelmesi ve ruhun kemale doğru ilerleyişini temsil eder. Yorumlara şunu yazabilirsin: Benim içimdeki Gonca hangi güzelliği saklıyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Gonca isminin taşıdığı tazeliği ve umudu keşfetmek için bir sonraki anlam arayışında birlikte olalım. Yeni içeriklerimiz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anlam arayışında ruhuna seslenen isim hangisi? Yorumlara bırak, birlikte keşfedelim ve anlamını paylaşarak ruhun kapısını aralayalım.